Hava sıcaklığının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi, Mersin'de badem ağaçlarının çiçek açmasına neden oldu. Silifke ilçesinde açan badem ağaçları üreticileri de mutlu etti.
Bu sene havaların da ılık gitmesiyle 10 gün önce başladı. Bu normalinde ister soğuk ister sıcak olsun Ocak ayının ikinci haftası başlar idi.
Işıklı Mahallesi muhtarı Zafer Can, 2 yıl önce yaşanan yangından zarar gören bademliklerin yeniden yeşillenmeye başladığını ifade etti.
İnşallah bir 20-25 gün sonra da ilk çağlalarımız, sofralık çağlalarımız olacak. İyi bir sezon geçiririz inşallah köyümüze.
300 bine yakın badem ağacının bulunduğu bölgede üreticiler yeni sezondan umutlu.